Dediklerimi unutma. Her gün gardırobum havalandırılacak. Yokum diye serme, bozuşuruz.
Merak etmeyin efendim.
Adnan Bey'le Bülent çıktı mı?
Yukarıdalar daha, inerler şimdi.
Niye beni bu kadar acele ettirdin o zaman?
Sen niye bu kadar gerginsin acaba?
Bilmem, yol gözümde büyüyor.
Keyifsizliğinin sebebi Çetin Özder'in davetimize olumsuz cevap vermesi olabilir mi acaba?
Saçmalama, ne alakası var? Aa, güneş gözlüğümü unuttum, koş.
Aa, buradaymış baba.
Çıkıyor musunuz?
Evet. Şimdiden iyi seneler dileyim.
Hmm.
Gidiyorum diye hediyeden kurtuldun sanma, alacaksın yine.
Ha? Dönüşte odanda bulursun ama.
Heh.
Behlül olmadı böyle, gelseydin.
Evet, sensiz tadı çıkmayacak.
Tadınızı kaçırmamak için gelmiyorum. <laughs> Gerçekten amca, nedense hiç yeni yıl kutlama modunda değilim bu sene.
Yalnız kalacaksın evde.
Halimden çok memnunum ben. Siz gidin güle güle. Eğlenin doya doya.
Diyorum çok değişti diye. Ama bu olgun Behlül'den hiç hoşlanmadım söyleyeyim.
Hadi yürü, hadi, bekliyorlar aşağıda.
Hoşça kal, iyi seneler.
Sana da.
İyi seneler.
İyi seneler. İyi yolculuklar.
Seneye görüşürüz esprisi yapma sakın.
Şimdi geliyordu.
Geldik, çıkabiliriz.
Özür dileriz, bu sefer biz beklettik.
Aa şey unuttum.
Ne alayım ben?
Yok siz binin, ben alırım.
İlla o bekletecek.
Hadi çıkalım biz.
Bir bana güle güle demedin.
Güle güle.
İyi yolculuklar. İyi seneler.
Bir sene geçti. Koca bir sene. Neler oldu neler. Hayatımın aşkını bulduğuma inandırıldım önce. Meğer hayatımın en büyük hayal kırıklığı olacakmış.
Yapma. Ne olur.
Aa, çok öğretici oldu ama. Yalancılara, korkaklara inanmamam gerektiğini öğrendim. Kendi çıkarları için yeryüzünü çekip aldılar ayaklarımın altından. Hiç yaşamamış olmayı dilerdim bu seneyi. Unutana kadar acıyla, nefretle hatırlayacağım.
Bihter.
Özlediğini biliyorum. Beni Adnan'ın yanında gördükçe, onun yatağında olduğumu düşündükçe kahroluyorsun. Sana bu seneki hediyem bu olsun. Ömür boyu uzaktan bakacaksın bana. İyi seneler.
Sen ne zaman gidiyorsun Nesrin?
Bugün.
Hmm.
Nesrin çok heyecanlı.
Hmm. Kolay mı? Hamsi'nin memleketine gidiyor el öpmeye. Cemile de onunla gidiyor biliyorsunuz.
Gidip bakayım mı Bihter'e?
Geldi işte. Hadi Bülent.
Gözünüz arkada kalmasın. Güle güle gidin, güle güle gelin.
Hoşça kalın.
İyi yolculuklar.
Güle güle efendim.
İyi yolculuklar.